Dedik.
Noktamız daha var.
Ne dedik? Bu kısımları gevşeteceğiz. Daha sonra ben hep germeyi çok severim. Arka gruba da bir germe yapmak lazım. Bütün omurgayı geriyoruz aslında buradan çektiğimizde su içer gibi parmaklarımızı şöyle koyuyoruz.
Nasıl gereceğiz böyle? Parmaklarımızı yukarı doğru çekeceğiz.
Tam bu şeye yerleştiriyoruz. Şimdi sizler çekmeyin. Sadece burada tutmanız yeterli.
Ha.
Bunlar basit uygulamalar olduğu için gösteriyorum. Gerçekten çok rahatlatıcı uygulamalar ve de profesyonel anlamda tabii biz çok daha farklı yumuşak doku teknikleri uyguluyoruz. Kendimiz gevşetmeleri yapıyoruz.
Kendimizi böyle çekeceğiz.
Ama bunlar da çok basit diyorlar. Çok rahat bir şekilde sonuç veriyor. Şimdi ben başladığımda mesela bu boynun hiç hareketi yoktu.
Şimdi hanımefendiye soracağım, rahatladınız mı?
Şimdi
Doğruyu söyleyin ama.
Bir de boyun omurlarımda düzleşme olduğu için şu anda inanılmaz
mikrofonumuz yok.
Boyun omurlarımda düzleşme olduğu için
derecede rahat.
Evet.
diyor, mikrofon olmadığı için ben tekrarladım. İnanılmaz derecede iyi geldi diyor.
Ki çok fazla bir şey yapmadık. Bakın agresif hiçbir şey yapmadık. Tuttuk ve çektik, bu kadar. Ağrı sınırları içindeyiz. Ağrıyı aşmıyoruz asla. Hiçbir şekilde kendimizi hırpalamıyoruz, kendimize zarar vermiyoruz. Hep yumuşak yumuşak tekniklerle çalışıyoruz. Şimdi bir de bence bağırsak gösterelim bir kez daha.
Evet.
Çünkü yine stresten en fazla etkilenen bölgelerden bir tanesi.
Bağırsak. Bağırsakla ilgili nasıl göstereceğiz?
Bağırsakla ilgili uygulama göstereceğiz direkt.
Hadi yapalım.
Şimdi dizlerimizi büküyoruz. Evet, ellerimizi gene şu şekilde tutuyoruz. Hemen bakın bu ön kısımda kemiklerimiz var ya. Bu kemiklerin üzerine koyuyoruz. Biraz daha öne, biraz daha öne. Evet, şimdi bağırsağın hareketliliği için yapacağız bunu. Koyduk hep beraber, ben de yapayım. Ben tarif edeceğim, lütfen siz de yapın.
Yani nasıl kabızla ilgili mi mesela hani?
Evet, kabızlık durumunda, karın ağrısı durumunda, bağırsak da çok etkili olur, stres durumunda.
Kabıza mı iyi gelecek? Karın ağrısı.
Şimdi ne yapıyoruz? Nefes alıp vererek yapacağız. 8 kere nefes alıp veriyoruz. Bir yandan da elimizi yukarıya doğru çekiyoruz. Evet, çektik. Bakın elimizi hiç bırakmıyoruz. Elimiz hala bağırsağımızı yukarıya doğru çekiyor noktada. 8 ila 10 tane nefes alıp veriyoruz. Şimdi son nefesimizi alırken hızlı bir şekilde elimizi çekiyoruz.
Çektim.
Nefesi alırken hızlı bir şekilde çekiyoruz. Bu gerçekten bağırsağın hareketliliği için çok rahatlatıcı şeylerden bir tanesi. Bunu <coughs> herkes çok güvenli bir şekilde yapabilir.
Şu an ekran başındaki herkes, bizi izleyen herkes lütfen bu hareketi yapabilir mi? Hem de reklam boyunca yapsalar ne kadar yapmalarımız lazım?
8-10 nefes yapsalar yeterli.
8, tamam. 8-10 nefes yapın. Reklam dönüşü fikirlerinizi, görüşlerinizi bize bir şekilde ulaştırın sosyal medyadan. Bekliyoruz. Reklamlardan sonra canlı yayında tekrar beraberiz.